Çokgenlerin bir dış açısının ölçüsü üç yüz altmış bölü n kenar sayısıyla bulunuyordu. O halde kırk beşe eşitleyecek olursak üç yüz altmış bölü kırk beş eşittir n yazılabilir. Buradan dolayısıyla sekiz olarak sadeleştirilebilir. Beşgenin bir iç açısının ölçüsünü bulabilmek adına öncelikle dış açıyı bulacak olursak daha kolay ilerleriz. üç yüz altmış bölü n dış açıyı verdiğinden üç yüz altmışı beşe bölelim, yetmiş iki elde edilir. O halde beşgenin bir dış açısının ölçüsü yetmiş iki ise şu şekilde yetmiş iki dereceyi gösterelim. Böylece iç açısının ölçüsüne x diyecek olursak x artı yetmiş iki yüz seksene eşit olacağından x değeri yüz sekiz olarak elde edilir. Düzgün altıgenin bir dış açısının ölçüsünü bulalım öncelikle. üç yüz altmış bölü altıdan altmış derecedir bir dış açı. E dış açıyla iç açının toplamı yüz seksene eşit olduğundan altmış artı iç açı eşittir yüz seksen eşitliğinden bir iç açısı yüz yirmi derece olarak elde edilir. üç yüz altmış bölü n bir dış açıyı verdiğinden üç yüz altmış bölü on ifadesi otuz altı olarak elde edilir. İç açıyla dış açının toplamı yüz seksen olacağından yüz kırk artı D eşittir yüz seksen eşitliğinden dış açısı kırk elde edilir. O halde üç yüz altmış bölü n dış açı eşitliği yardımıyla da üç yüz altmış bölü n eşittir kırk eşitliğinden üç yüz altmış bölü kırk eşittir n yazılabilir. Dolayısıyla kırka böldüğümüzde dokuz olarak n değerine İç açının ölçüsü dış açının dört katı olarak verilmiş. İç açıyla dış açının toplamı yüz seksen olduğundan dört D artı D toplamı yüz seksene eşitlenecek olursa beş D eşittir yüz seksen. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde D değeri otuz altı derece olarak elde edilir. O halde üç yüz altmış bölü n kenar sayısı dış açıyı verdiğine göre üç yüz altmış bölü n eşittir otuz altı eşitliğinden üç yüz altmış bölü otuz altı eşittir n yazılabilir. O halde sadeleştirdiğimizde n değeri on olabilir. Bir iç açısının ölçüsü dış açısının ölçüsünün üç katından yirmi fazla olarak verilmiş. O halde iç açıyla dış açının toplamını yüz seksene eşitlediğimizde üç D artı yirmi artı D eşittir yüz seksen elde edilir. Buradan dört D artı yirmi yüz seksen eşitliğinden dört D eşittir yüz altmış derece elde edilir. Dolayısıyla her iki tarafı dörde böldüğümüzde D kırk derece olur. Düzgün çokgenin kenar sayısı soruluyor. O halde üç yüz altmış bölü n dış açıyı verdiğine göre üç yüz altmış bölü n eşittir kırk derece eşitliğinden üç yüz altmış bölü kırk eşittir n yazılabilir. O halde dokuza bölünüyor. O n değeri dokuz olarak Bir iç açısının ölçüsü dış açısından yüz yirmi fazla olarak ifade edilmiş. O halde iç açı artı dış açı yüz seksene eşit olacağından iç yerine D artı yüz yirmi yazalım. Dış yerine dış yazalım. Eşittir yüz seksen. O halde iki dış artı yüz yirmi yüz seksen eşitliğinden iki dış altmış. O halde dış otuz elde edilir. üç yüz altmış bölü n eşittir dış açı eşitliğinden de üç yüz altmış bölü n eşittir otuz yazılabilir. O halde üç yüz altmış bölü otuz n elde edilir. üç yüz altmışın içinde otuz on iki kere var. Böylece E seçeneğine ulaşırız. İç açının ölçüsü dış açının ölçüsünden yüz fazla verilmiş. O halde iç artı dış toplamı yüz seksen olmalı. İç yerine dış artı yüz yazalım. Artı dış aynı şekilde eşittir yüz seksen. Buradan iki dış seksen. Dolayısıyla dış kırk derece elde edilir. üç yüz altmış bölü n eşittir dış açı eşitliğinden de üç yüz altmış bölü kırk, düzeltiyorum, n eşittir kırk yazılabilir. O halde n ve kırkı yer değiştirdiğimizde üç yüz altmış bölü kırk n elde edilir. üç yüz altmışın içinde kırk dikkat edilirse dokuz kere vardır. Böylece B seçeneğine ulaşabiliriz.